Bu akşam ne gökyüzünün yıldızları beni cezbediyor, ne serin esen rüzgarın içimdeki ateşi söndürebiliyor. Umrumda bile değil aşıkların, ozanların, şahların, padişahların senin yedi tepeli topraklarına yazdıkları şiirler. Ben sende bittim İstanbul. Ben sende bittim. Aldırmıyorum denizin mavisine, boğazın şaheserliğine. Sende nefes alamıyorum bu akşam. Gökyüzünü de sevmiyorum, geceni de. Hayallerimi gecende bitirdin. Benim çaresiz akıttığım gözyaşlarımı sen maviliklerinde sakladın. Ne derman oldun yaralarıma, ne son verdin acılarıma. Söyle, söyle nasıl seveyim seni? Ben sende bittim İstanbul. Ben sende bittim. Söyle, karanlıklarında kaç gözyaşı döken var? Duyuyor musun haykırışları, yakarışları? Kime güzel görünmeye çalışıyorsun, kime? Kimler sende kayboldu, saydın mı? Kaç hayat bitirdin gecelerinde? Kaç masum yürek umutlar bağladı sana? Kutla kendini müjdesi verilen şehir, kutla kendini kutlu şehir. Artık ne umudum var yarınlarında, ne hayallerim. Ben sende bittim İstanbul. Ben sende bittim.